Bu arada az önce videoyu kapattım ama aklıma geldi, hemen bir örnek daha verecektim. Çok yakınımda bir erkek var, tamam mı? O da böyle, hiç öyle hasetlik fesatlık peşinde koşmaz ve e, onun da hayatının ilk dönemleri böyle çok şeydi. E, yeşillikliydi yani böyle. Parası vardı, her şeyi vardı, her şey çok iyiydi, yolundaydı hayatında. Ama hiç kıskanç bir adam değil, hiç kötü niyetli bir adam değil. Yani birileriyle kıyaslayayım da kendimi, ay o öne geçti bana ya da bir şeyler sahibiyken, para pul sahibiyken millete hava atayım dur sen falan filan. Hiç öyle, hiç öyle hareketlerini görmedim. Hiç görmedim. Sonra ne oldu biliyor musunuz on sene sonra arkadaşlar? on sene sonra sahip olduğu her şeyi kaybetti. Her şey dediğim hani iflas etmedi de yani. Çok zarara uğradı. Ve onunla kendini içten içe kıyaslayan yanı başındaki başka bir adamı biliyorum. Çok kötü niyetli, çok fitne fesattı. Karısı da öyleydi. Hani karı koca o kadar fitne fesatlar ki el alemle yarışacağız diye en öne geçtiler abi. Ne oldu sonra? O bahsettiğim birinci, o iyi kalpli dediğim insan kala kaldı öyle. Ama pek çok insan onun önüne geçti. Özellikle de onunla yarışan burnunun dibindeki diğer erkek. Karı koca zaten birbirlerini sağ olsunlar fitne fesatlıkta çok güzel besliyorlar. O adamın önüne geçtiler mesela. Çünkü içten içe zaten yıllarca onunla o kıyaslıyor kendini. Ben görüyorum, gözlem yapınca anlaşılıyor zaten bu. Ağız açılınca da ben onu kıskanmıyorum der bu arada. Köpek gibi kıskanıyor. Ama günün sonunda ne oldu? O başardı, o mal mülk sahibi oldu, bir şeyler sahibi oldu, çok ileri gitti. Onun elinde çok para var şimdi, o güçlü. Ama o öyle değil. O da iyi kalbinin ceremesini çekti abi biraz. Harbiden bu, bu oldu yani. Böyle bir şey yaşandı. O yüzden ister kadın olun, ister erkek olun. Etrafınızdakilerle kendinizi kıyaslayıp da şöyle bir öne geçmeye çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa elinizdekinden de oluyoruz. Herkes ilerliyor bir şekilde. Gidiyor, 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 gidiyor. Sen kendini kimseyle kıyaslayıp da böyle kimseyle derdin olmadığı için gel kendine bir hayat yaşadığın zaman sen sahip olduklarını da kaybediyorsun. Böyle enteresan bir denklem bu böyle hayatta yani. Benim gördüğüm, gözlemlediğim bu. Arkadaşlar tavsiye ederim. Kıskanın. <laughs>